Evet, sabah 10, hatta biraz geçiyor. Agora'ya geldik. Bakalım şansımıza ne çıkacak.
Şunu arka logo koymak çok zor değil ya.
A kolisi 2026.
Gerçekten bu kadar detay yapıp.
Evet. Buralar o kadar kötü durumda ki sevkiyatta. Bu kadar dağınıklık içinde yine bazı şeyler bulduk.
Bende şeyleri var.
Bakın arkadaşlar, bunları buldular.
Birkaç farklı versiyonu var yine aynı araba.
Ben de orijinal
Birebir.
Biz de bulduk gerçi.
O zaman.
Ama burası çok karışık olduğu için herhangi bir şekilde video çekemedim. Ama aldıklarımı tabii ki paylaşacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Perşembe günü biliyorsunuz Toyzz Shop'un sevkiyatı vardı. Fakat o Cuma'ya ertelenmiş. Mecburen dün gittik. Bayağı da bir bekledik. Orada birkaç arkadaş daha vardı hatta bizim gibi sevkiyat bekleyen. Orada da iki tane arkadaşımla tanıştım. Ege ve Doruk. Bayağı bir sohbet ettik. Onlardan bayağı bir şeyler öğrendim. Ve hem 2025'in Q kolisi hem 2026'nın A kolisini açtılar. Bunu tabii tek bir mağazadan almadım. Armağan Oyuncak'tan da aldım. Hatta size bahsettiğim o 1000 liralık alışveriş yapana verilen şu arabalardan da iki tane aldım. Çünkü çok keyifli bir avdı. Çok güzel şeyler aldık. Hatta en verimli avım bu diyebilirim. Şimdi gelin aldıklarımızı bir inceleyelim bakalım neler almışız. Evet arkadaşlar, dünkü Toyzz Shop ve Armağan Oyuncak'ta yaptığımız avımıza bir göz atalım. İlk tanıtacağım araba bu Monopoly'nin 90. yılı için yaptıkları. Orada hatta ilerlemek için kullanılan bir figür bir araba vardı. Bilirsiniz ondan. Oldukça güzel, hoşuma gitti. Değişik, enteresan bir model. Her tarafı metal. Yani o Monopoly'de seçtiğimiz oyuncak arabanın daha büyük boyutta olan modeli. Bir 90. yıl logosu var arka tarafında. Bence oldukça güzel, hoş. Bir daha denk gelmeyecek bir model. Bunu almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Diğeri yine bir onun kadar şirin olan Hot Wheels'ın Mattel diye serisinde çıkarttığı Barbie'nin kamp arabası. Oldukça güzel. Şu yan tarafı açılıyor. Arkada zaten gösteriyor bu şekilde. Bu da aldığımız ikinci aracımız. Bunu da yine aynı şekilde ilgilenen arkadaşlar koleksiyonuna kesinlikle katmalı. Diğer ütopik bir model bu Polestar diye bir araç var. Araç markası. Onun tam birebir gerçeğini görmedim. İnternet araştırmalarında da denk gelmedi. Ama hoş, ilginç, enteresan bir araç. Beğendiğim için aldım. Beğenen arkadaşlar varsa alabilir.
<coughs> Diğer yine bir hoşlandığım model. Ben seri üretimi yapılan böyle ilginç araçları çok seviyorum. Bu da 81-83 yıllar arasında yapılmış bir motor, Honda'nın Motocompo. Arabanın bagajında taşıyıp belirli düzenlemeleri yaptıktan sonra motosiklet haline getiriyorsunuz. Oldukça hoş. Kolay kolay denk gelmeyecek bir modeldir. Bunu da almanızı tavsiye ederim. Eğer seviyorsanız, ilginç araç ya da motosiklet seviyorsanız almanızı tavsiye ederim. Yakın arkadaşlarım bilir, Land Rover'ı çok severim. Özellikle bu eski kasasını. Ve elimde zaten Land Rover'larla ilgili bayağı bir materyal var. Daha önceki, hatta ilk videolarımda Golf, Tesla serilerin açılışını yapmıştım. Onların modellerini. Yakında bu Land Rover'lar için de bir şeyler yapabilirim. Hatta burada şu anda gözümün önünde bir tane, 2-3 tane şey de var. Şurada bakın. Oldukça hoş bir model. Bunu da Land Rover seviyorsanız ya da sarı renk hoşunuza gidiyorsa bence hoş bir model. Bu da kesinlikle alınmalı diyorum. Diğeri de yine bir, dediğim gibi Land Rover'ı sevdiğim için Land Rover olan her türlü aracı topluyorum. Daha önce bunun birçok rengi gelmişti. Bu da onlardan bir tanesi, su yeşili. Ön ve arka detayları çok fazla yok. Arka detayı sadece bir lastik. Dekallere ağırlık vermişler. Sunroof'u var vesaire vesaire. Ama dediğim gibi sadece Land Rover olduğu için aldım. İlginizi çekiyorsa alabilirsiniz. Bence yani bu tip araçları seven arkadaşlar için kaçırılmaması gereken bir rengi. Hoş. Koleksiyonunuzda güzel duracaktır Bentley. Bunu da şiddetle tavsiye edebilirim. Güzel. Ön ve arka detayları yok. Sadece boyaya ve dekallere ağırlık vermişler. Bu şekilde. Bunu da dilerseniz koleksiyonunuza katmanızı öneririm. Ve geldik o meşhur Ferrari F40.
Far detayları yok fakat o arkadaki kafesi falan belirtmişler. Farları yine aynı şekilde. Altında bir detay yok fakat farları güzel yapmışlar camdan. Rengi güzel. Arka cam. Yine aynı şekilde ender bulunan bir model olduğu için koleksiyonunuzda olmasını tavsiye ederim. Geldik diğer bir Ferrari'ye. Bunu da Race Day kategorisinde ayırmışlar. Daha önce biliyorsunuz kırmızısı gelmişti. Yeni dönemde de mavisi gelecek. Ferrari sevenler ya da her rengini toplamak isteyenler, bir araca gönül verenler alabilirler. Farları gördüğünüz gibi gayet güzel yapılmış. Dekalleri güzel, rengi güzel. Kısacası güzel. Bu da Ford RS 2000. Bunun almamın nedeni sadece Gulf desenli olması. Çünkü Gulf desenli araçları da topluyorum. Daha doğrusu herhangi bir madeni yağ ya da bir firma logosu olan araçları da topluyorum. Oldukça güzel bir model. Diğerlerini biliyorsunuz zaten. Gulf klasik renkleri bu. Su yeşili mi diyorlar buna? Uçuk mavi ve turuncu renkli. Herhangi bir ön ve arka detayı yok dediğim gibi. Normal şartlarda başka bir şekilde olsaydı bu araba kesinlikle almazdım. Sadece Gulf deseni olduğu için aldım. Fena değil. En azından benim için. Şimdi ütopik araçlarımıza geçeceğiz. Bir tanesi hiç kimsenin almadığı, rafta bıraktığı bu sushi arabası. Yiyecek temalı araçları da biriktirdiğim için ve bunları da mutfağımda sergilediğim için güzel bir görüntü oluşuyor. Onlarla ilgili daha sonra ayrıntılı bir çekim yapacağım, vlog. Bu sushi arabası yiyecek temalı olduğu için aldım. Daha başka renkler de vardı. Bu da yine yiyecek temalı biriktirmeseler bile yani herkesin hoşuna gidebileceğini düşündüğüm acı sostan bir araba yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti. Yani alıp mutfağınıza bile koyabilirsiniz. Oldukça güzel. Herhangi bir fantastik bir araç olduğu için üstündeki dekaller falan çok hoş. Bunu da tavsiye edebilirim. Bu araçtan yine ben de yiyecek temalı araçlar grubunda soda şişesi olarak vardı. Bunu almamın sebebi 2026 yılına özel olarak basılmış olması. Yılbaşı aracı. Ve yine aynı şekilde biliyorsunuz. Daha önce de gelmişti. Arkası açacak şeklinde kullanılabiliyor. Yani sadece bunlara ilgi gösteren arkadaşlar alabilirler sanırım. Altı da metal.
Diğer bir aracımız bu Sihirli 8 diye bir oyun var biliyorsunuz. Son zamanlarda altında çalkalıyorsunuz. Bir üçgen piramit şeklinde bir yapı var. Onda işte o ne gelirse bir soru soruyorsunuz ve oradan cevabı öğrenebiliyorsunuz. Yani şunu yapayım mı yapmayayım mı falan gibi bir şey. Çok güzel. Hatta benim düşündüğüm keşke bilardo toplarındaki tüm renkleri sırasıyla Hot Wheels yapsa da bunları da şöyle bilardo masası gibi bir yere dizip onları da o şekilde sergileyebilsek. Bu da böyle bir ütopik bir araçtı. Dediğim gibi sadece ilgilenen araçlar, arkadaşlar alabilirler. <coughs> Diğer aracımız da bu. Vintage Club. Uzun karton. Silver Series'ten. Eskitilmiş model. Bu en hoşuma gideni çünkü altı metal. Eskitilmiş bir görüntüsü var. Oldukça güzel. Tek hoşuma gitmeyen bu araçta resimdeki boyanın olmasını isterdim. Yani birazcık daha böyle nasıl diyeyim? Şöyle soluk renkli bir yeşil olmasını isterdim. Yani gayet yepyeni duran bir yeşil yapmışlar. Pas desenleri, o dekalleri falan çok güzel, çok hoş. Fakat boya birazcık daha soluk ve jantları da kirli paslı falan filan olsaydı 10 numara verebilirdim buna. Oldukça hoşuma gitti. Ön ve arka detayları bakın şu şekilde. Oldukça güzel. Altı metal. Bence serinin en güzel arabası bu diyebilirim. Ama dediğim gibi boyası bir tık daha soluk olsaydı, o eskitilmiş görüntülüğü verselerdi çok şık olabilirdi. Ve yine bu kadar aracı aldığım için tabii ki 1000 lirayı geçtim. 1000 lirayı geçince de bu Hot Wheels'ın özel koleksiyonluk bir aracı var. Bunu veriyorlar ücretsiz olarak. Şimdi 1000 liralık bir araç size ilk etapta pahalı gibi gelebilir ama 3 tane premium aldığınız zaman zaten 1050 lira falan yapıyor. Otomatik olarak geçiyorsunuz ve bu ücretsiz olarak geliyor. Eğer öyle bir şey niyetiniz varsa ya da iki arkadaş birleşip alabilirsiniz. Tabii birinizde kalmak üzere anlaşırsanız. Bu şekilde bir araç. Aracın çok aman aman bir özelliği yok işin açıkçası. Yani ön ve arka detayları çok çok böyle şey değil. Bakın şu şekilde. Tek özelliği uzun karton, askı yeri yok. Özel bir model olması ve sınırlı sayıda sadece 3000 tane olması.
Yani koleksiyonunuzda bir tane bulunmasını tavsiye ederim. Ara ara yaptıkları bir şey bu. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hatta mümkünse abone olun. Çünkü böyle böyle büyüyeceğim. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. İyi günler.